Hey adamım, bir şey unuttum. Bir dakika, bir dakika. Aşağı iniyorsun. Buradan abone oluyorsun. Buradan zile basıyorsunuz. Zilleri açıyorsunuz. Ondan sonra da like atıyorsunuz. Bildirimler çok önemli. Neyse, MS haydi beyler. Haydi videoyu geçelim. Hepinize merhaba, ben Doğan. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta Skywars oynuyoruz. Skywars'ın 20. bölümü sanırım, bilmiyorum. Neyse, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu devam etmeden önce neyse. Bir kanalıma abone olursanız sevinirim. Bak bak, süre veriyorum. Ben sandıkları toplarken hemen hemen yani abone olup like de atmayı unutmayın. Hadi. Bekliyorum beyler. Yaptığınızı düşünüyorum. Ve devam ediyorum. Evet. Çok FPS'im düşüyor. Neden acaba? 3, tamam, 3 yeterli. Gelme işte, gelme bro, gelme. Başlangıçta geliyorlar, beni sinir ediyorlar ya. Vurdum bir tane daha. Lan, lan nerede da? Aa, ben bunları kesemem ki beyler. Ben gelirsem bunlara, bunlar beni keser. Adam fark etti beni. Beyler dalıyorum. Eşöden la. Hayır, hayır, hayır. Düş lan. Kapattım suyunu da, nasıl geleceksin şimdi? Tamam, öldü. Tamam yeter, tamam beyler, öldürdüm bunu. Devam edelim. Hemen şöyle ortaya gidesim var. Bu arada video az bir şey kasabilir. Lan benim Ender Pearl'üm varmış. Niye söylemiyorsunuz? Tamam ama tabii kaçışlarda kullanacağım. Şimdi kullanırsam olmaz. Allah, düşüyordum beyler. Beyler düşüyordum. Beyler. Beyler. Beyler geldim. Tamam. Hop. Tamam. Bu arada oyun biraz kasabilir. Zaten kasıyor da neyse. Evet. Şimdi nasıl yapabiliriz? Tamam. Geldim buraya kadar. Tamam. Şu beyler hemen dalasım yok. Suyum yok mu ya? Tüh be. Golden Apple. Yok bro, bu olmuyor ya.
Beyler keseceğiz artık. Uf, GG. GG is lemon squeeze beyler. Bu eli kazandık. Şimdi bir dahaki ele geçelim. Çok hızlı devam etmek istiyorum. Neyse. Hemen şöyle kartopu kralı kitini alayım. Yoksa olmuyor. Evet, şu çankları düşüreceğim ya. Yoksa olmuyor. Neyse. Adı 8'e alayım lan onu. Kasarsa da bir şey olmaz. Biraz FPS artmış olur. İyi. Tamam, devam edelim beyler. Hemen şuradan sandıklarımızı toplayacağız. Bu ilk eli kazandık. İkinci eli kazanacağız mı bro? Ben de bilmiyorum. Dua edin kazanalım. Evet, sandıkları topluyorum yine. Beyler video çıkmıştır, tamam, sıkıntı yok. Hemen şöyle, tamam. Oldu bro. Daha bir şey yok mu la o chest'te? Tüh be, bir şey kalmamış. Neyse. Beyler kanala abone olmayı unutmayın bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonra bildirimleri almak istiyorsanız kanala abone olun. Biliyorsunuz zaten nasıl olacağını. Allah. Ya beyler şu savurucu kitini almayın ya. Sinir oluyorum bu kite beyler, yapmayın ya. Bu savurucu kitini nereden buluyorsunuz ya? Kaç lira la bu savurucu kiti? Alacağım lan ben de, trolleyeceğim oğlum. 6000 coin. Buna boşu boşuna 6000 coin mi veriyorsunuz? Ciddi misiniz ya? Gidin 2000 coin'e değil mi? 2000 mi? İşte öyle bir şey. 2000 coin'e muhafız alın ya. Bazılarınız troll yapıyor, sinirleniyorum ya. Neyse, sinirleriniz vardır aranızda. Ben bir şey demiyorum. Ama inşallah bugün de yine şey olmaz. Normalde bugün Survival Games geliyordu beyler. Yani çekmiştim daha doğrusu. Ama seste dıt sesi falan geliyordu. Belki bu videoda da gelebilir, kusura bakmayın. Şimdiden söyleyeyim yani. O dıt sesi geliyor. Ben de neden geliyor ben de bilmiyorum. Ayarlardan biraz oynadım. Ama yenmiştim bir yer. Ona çok gıcık oldum ya, neyse. Hemen şöyle şunları alayım. Bak bak bak, şey atıyor bak. Ok atıyor ya. Beyler kartopum bitti. Çaktırmayın. Düştü geri zekalı. Beyler adamda yine savurucu var. Adam ok attı. Hop tamam. Ya bu adamlar beni düşürmek istiyor ya.
Tamam, geldik buraya. Daha burada birisi var mı? Burada birisi kalmamış. Ne? Aha, burada biri var. Beyler burada biri var. Burası Fikirtepe bura. 62. Nasıl lan? Lan burada birisi vardı. Neyse. Nasıl öldü la o? Neyse. Neyse, önemli değil. Şimdi bugün hiçbir şeyden bahsetmeyeceğim. Adam burada nasıl düştü la? Boşta takıldı. Ezik. Buradan atlayabilirdi. Ama atlamadı. Beyler gelen var. Allah. Hayır hayır. Bu okunun Allah belanı versin değil mi senin? Bir gel seni adam gibi keseyim de. Buna gıcık oluyorum ya. Bunlar nasıl buluyor bu? Tövbe tövbe. Nereden buluyorlar bu uçuran okları? Öyle bir şey verin ya, tüyo verin ya. Lan ben de Legolas alıyorum lan. Gıcıklığına size Legolas kalıyorum lan. En sevmediğim kittim normalde. Niye mi sevmiyorum? Çünkü beyler bu Legolas kitinde yani tryhard yapmış oluyorsun yani. Bu kadar ez bir oyun olamaz yani. Neyse ben yine de alacağım muhafızı. Uğraşmayacağım bu eziklerle. Neyse. Ben yine muhafızı aldım. Olsun, muhafız değerlidir bro. Muhafız. Bu da son partımız olsun. Ben de bir şey demiyorum. Zaten bir tane gaz çıkmış. İyi. Lan ekmeği attım ya. Ekmeği atmayacaktım. Ne olsun, avucumuz varmış. Daha da bir şey yok. Beyler ne oluyor böyle gıcık adamlara ya? Bir tane savurucu gelir. Bilmem bir tane hacker gelir. Bakın görüyorsunuz. Ok sıkan var. Kim sıkıyor o oku? Heh, ortadaki biri işte. Adam gibi bırak. Gidelim ya. Orta yolumuza bakalım ya. Ben de ortaya geleceğim, seni de keseceğim. Neyse hızlıca yol yapayım. Bu arada yol yapmasını çözdüm. Hop. İşte bu, atladım. Bir an atlayamayacağım zannettim. Burada neler var? Ya yay çıksana ya. Yay çık bari. Alp Bey. Alp Bey sen AFK mısın? Ben sana geleyim o zaman. İnşallah troll yapmıyorsundur. Amin inşallah.
Abi. Bunu görmeseydim var ya, bu beni aşağı düşürürdü. Aha, Alp Bey geldi. Geri döndü. Alp Bey çok yaşayın Alp Bey. Beyler ikisini de keseceğim bunların. Bu partı kazanmak istiyorum ya. Adama bak. Bak beni düşürme bro. Adamsın diyeceğim. Senin... Neyse bir şey demiyorum beyler. Bir el daha girelim. Daha da bir şey istemiyorum. Bir el daha girelim. Bunlarla uğraşmaktan bıktım. Neyse. Sinirlendim az bir şey. Bunun gibi insanlardan uzak durun beyler. Görüyorsunuz kanser işte bunlar. Hem zaten Craftrise'da hile var. Girin paranızı biriktirin, premium alın. Bir şey demiyorum. Premium alın. Hypixel'e girin. Bir şey demiyorum ben. Siz bunları diyeceklerinizi deyin. Ben bir şey demiyorum. Şunları alayım da ben rahat edeyim. Ben oyunumu oynarım kardeşim. Bir şey olmaz. Burada şey var, kılıç tamam bende varmış. Hiçbir şey çıkmadı bro. Aferin sana. Aferin Grafray. Sen böyle devam et. Zaten hiçbir şey çıkartmıyor bunlar. Bakın. Hop. Aha hile beyler. Beyler aha. Ulan bunun ismi ne? Pro Emir 57 tamam. Seni bir reportlayalım kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Report Emir. Neydi lan onun ismi? Dur lan. İsmini göremedim. Pro Emir'e. Beyler Pro Emir. Tamam mı? Şimdi report. Görüyorsunuz adam kartopu attı düşmedi. Report. Pro Emir. Lan, lan Allah ya. Pro Emir. Pro Emir 57. Heh. Sen misin kardeşim? Report. Ben bir şey yazamadım lan. Report. Pro Emir 57. Neymiş? Hile. Tamam. Hile beyler bu. Görüyorsunuz işte adamları. Masum masum adamlar var. Bir tane gerizekalının teki geliyor. Düşürüyor sizi beyler. Şimdi ben bu adaya gidersem bu adam bana dalacak ama bu riski göze alıyorum. Bundan dolayı gidiyorum. Hop. Hay Allah'ım ya. Suya bile tutunamadım. Beyler bir iki kişi kalsın, bir bekleyelim. Bu arada kanala abone olmayanlar varsa kanala abone olsunlar.
Beyler, kanala abone olmayanlar varsa olsunlar. Allah bu adamların belasını verir zaten bu hilelerin. Neyse, devam etmeyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın beyler. Zaten bir part kazandım. Videoda çıkmış oldu. Neyse. Kanala abone olmayı unutmayın beyler. Bakın, olmayı unutmayın. Like da atın. En önemli şey de bildirimleri açmanız. Bildirimleri açarsanız sevinirim. Like atmasanız da olur. Abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Neyse. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın beyler. Benden bu kadar. Hadi bay bay.